İyi günler, Sağlık Bakanlığı İletişim Merkezi, ismim Berk. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben Selin, size nasıl yardımcı olabilirim?
Semra Hanım'la mı görüşüyorum?
Nasıl yardımcı olabilirim?
SABİM çatısı altında koronavirüs danışma hattı olarak yedi gün yirmi dört saat hizmet veriyoruz. Sizin ve yakınlarınızın sağlık sorunlarını dinliyor, çare arıyoruz. Yaşadığınız problemleri söylemlerinizle eş zamanlı tespit ediyoruz. Sorunlarınıza kısa zamanda çözüm bulmaya çalışıyoruz. Talep, şikayet ve önerilerinizi hızla değerlendiriyoruz. Sorunlarınızla ilgili en verimli sonucu almak için çalışıyor, mümkün olan en kısa sürede size dönüş sağlıyoruz.
Kişisel önlemlerinizi alın, maskenizle birlikte ve sosyal mesafeyi koruyarak bu şekilde başvuruda bulunabilirsiniz hastaneye.
Bunun dışında ateş, öksürük veya nefes darlığı gibi bir durum yok değil mi?
Anneanneniz ve dedeniz yaşlılar, çok heyecanlandırmak istemeyiz kendilerini.
Şu an genel durumunuz nasıldır ya da ailenizde rahatsızlığı devam eden kimse var mıdır yoksa herkes iyi durumda mı?
Sağlık Bakanlığı İletişim Merkezi altı yüz personeliyle ayda iki milyona yakın çağrı karşılıyor. Sağlığınız için görevimizin başındayız.
Geçmiş olsun, şifalar diliyorum. Hayırlı günler.
Sağlıklı mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Tabii ki istediğiniz zaman arayabilirsiniz. İyi günler.
Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.